Hayır Ali. Sen söz verdin. Önce sen atla. Hadi üç deyince birlikte. Bir, iki, üç.
Uyuyor muydun?
Seni düşünüyordum.
Niye?
İyi ki varsın diye. Niye aradın bakayım sen?
Sen niye ayaktasın bu saatte?
Nazlı manyağı savaşa gitmiş. Annem bizi topladı. Öyle kafa ezdirmece.
Nazlı'nın dediğini yapalım.
Ne?
Kaçıralım Savaş'ı.
Anne! Anne! Ya sana güvenen kafamı çekiçle kırayım değil mi? Çekiçle kırayım. Bırakayım da kaç. Sonra annemin yüreğine insin. Karakollar, hastaneler dolansın dursun değil mi? Ya insan bildim derdimi paylaştım ya. Yazıklar olsun Selin. Ya kızım! Savaş senin eline mi doğdu ya? Sana ne elin adamından? Anne! Ya. Ya Selin bıraksana ya bırak. Gel buraya anne.
Of.
Ya baksana şuna ya. Ya Selin.
Ya kızlar ne oluyor? Bütün ev duydu yine sesinizi.
Ya tesadüfen görmesem camdan kaçıyordu ya.
Sen demedin mi bize Nazlı sizin sorumluluğunuzda diye anne? Al işte.
Bravo sana Selin. Aferin sana Selin. Of. Annesi madalya taksana kızına.
Nazlıcığım o çantayı bırakıyorsun, odana gidiyorsun. Evden çıkmak yok dedim sana.
Anneciğim özgür bir insan muamelesi görseydim böyle davranmazdım zaten. İnsan gibi kapıdan çıkardım. Ya beni buna zorlayan sensin.
Ah be Nazlıcığım, ben sana nasıl güveneceğim be kızım ya?
Aa, anne sen merak etme. İnat değil mi? Bütün gün evden çıkmayacağım. Kaçabiliyorsa kaçsın.
Var ya Selin, seninle bir daha gerçekten hiç konuşmayacağım. Ya sen ne bakıyorsun?
Aferin mi bana anneciğim?
Aferin sana kızım.
Of.
Ne oluyor Selin?
Babam burada mı?
Çalışma odasında Ali Bey.
Şeref Bey, bunu bitirdikten sonra ön bahçedeki gülleri de budayın lütfen.
Olur efendim.
Şeref abi bize biraz müsaade eder misin?
Tabii efendim.
Abla nasılsın?
İyiyim.
Bence değilsin.
Ne fark eder?
Çok şey fark eder. Savaş'ı kendi rızanla hastaneye yatırmadığını biliyorum.
Daha önce de kendi rızamla yatırmıştım. Şimdi de öyle oldu.
Geçen sefer farklıydı. Şimdi...
Şimdi ne? Şimdi ne Ahmet? Değişen hiçbir şey yok. Savaş iyileşir sanmıştım. Ancak bu kadar iyileşti. Doktorlar söyledi, ilaç kullanmayı bırakmış.
Peki. Anladım. Bence bütün bunları senin için de almıyor.
Git Ahmet. Git.
Ali?
Baba.
Ne işin var burada?
Ee, sana bakıyordum. Burada olduğunu söylediler.
E gel. Buldun beni.
Annemin olayıyla ilgili bir gelişme var mı?
Yok.
Şey bu kamera kayıtları falan.
Kayıtlar silinmiş.
Ha bir de şey sana teşekkür etmek istedim.
Neden?
E şey bu güvenlik olayı. Vallahi çok teşekkür ederim. İçimiz çok rahat.
Sen oradan buraya güvenlik için teşekkür etmeye mi geldin?
Evet. Tekrar çok sağ ol. Hadi kaçtım ben.
Anneciğim. Biz Ali ile dışarı çıkabilir miyiz?
Ya aşk olsun ama Selin'cim. Hani sen odanda kalacaktın, Nazlı'ya göz kulak olacaktın.
Ya ben baktım kapısı kilitliydi zaten. Ya bangır bangır müzik de dinliyor. Yani müzik kesilirse anlarsın işte evde mi değil mi? Hadi ya ben de insanım. Ne yani onun ömür boyu başını mı bekleyeceğim kaçmasın diye?
<laughs> İyi tamam hadi gidebilirsin. Ama akşam geç kalmayacaksın bak.
Tamam.
Ah.
Efendim oğlum.
Akşam bakıcı kalacak değil mi?
Evet oğluşum kalacak. Merak etme.
Bu akşamlık kusuruma bakmasan olur mu? Arkadaşlarımla kalacağım da.
İyi hadi bakalım. Çocuklara çok selam söyle benden.
Tamam öpüyorum. Bay bay.
Yarın uyandığımızda ne halde olacağız ben çok merak ediyorum.
E, sonradan pişman olacaksan hiç gelme.
Eyvah! Gel. Nazlı ya biz seni şeyden panikten unutmuşuz.
Tamam sıkıntı yok. Üç buçuk. Tam üç buçuk saat dayanabiliyorum.
Sen daha önce denedin mi bunu?
Ya sen var ya efsane bir kardeşsin.
Çok teşekkür ederim. Tiyatro kursuma bik bik ederken bir gün ekmeğimi yiyeceğini düşünmüyordun tabii.
Kızım sendeki bu yetenek var ya kursla mursla alakalı değil. Doğuştan bu doğuştan. Peki bir şey diyeceğim. Savaş'ı kaçırdık diyelim. Nereye götüreceğiz?
Orasıyla Ali ilgileniyor.
Selin, bu yaptığın var ya bana ömürlük yeter. İstiyorsanız geri dönebilirsiniz.
Ya saçmalama. Ben sana o yüzden mi dedim onu? Sırf Savaş'ı alıp geri götürmesinler diye.
Ali, aynı şey senin için de geçerli. Çok sağ ol.
Savaş benim kuzenim.
Bak. Olur da başaramazsak kendini üzmeyeceksin, tamam mı? Söz ver bana. Kendini suçlamayacaksın.
Öyle bir şey olmayacak. Savaş'ı oradan kurtaracağız. Da nereye götüreceğiz?
O bende. Tekrar çok sağ ol. Hadi kaçtım ben. Ben.
İkinci katta buluşuyoruz. Ben size işareti vereceğim.
Böyle konuşmamıştık. Ben doktor olacaktım.
Sen adamın sağlığından edersin.
Tekerlekli sandalyedeki biriyle böyle konuşmaya utanmıyor musun? Hastaya hiç saygı kalmamış.
Şimdi bu halinle bir de beyaz önlük giysen doktorlar da sıraya girecek. Sonra al başına bela.
Bayılırım iltifata, hiç kaçırmam. Sağ ol Ali'ciğim. O senin mavi mavi bakan gözlerinin güzelliği. Kızaran yanaklarını ısıracağım şimdi olacak.
Hadi arkadaşlar hadi hadi. Bu taraftan hadi. Tarihi alt kattan başlasın. Hadi arkadaşlar çabuk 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 çabuk. Böyle böyle. Hadi arkadaşlar. Hadi hadi. Çabuk. Hadi hadi bu taraftan bu taraftan.
Selin hadi sen hastaneyi mi yaktın? Ya hadi hadi acelemiz var hadi kalk. Ya Selin kalksana.
Bu oda.